Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın. Sanchin dachi'de yürüyerek sol adımı öne atıyorum. Gedan ve Chudan Shioto Otoshi Uke. Bakın bir surashi var. Arkadaki elle Jodan Shiotezuki. Yürüyorum bakın. Moroto 2 uke. Bakın. Ashibarai Moroto Heiko Morotozuki. Bakın. Hara uke. Durdur. Tamam mısın? 3 ni 3 3. Durdur. Eyya! Eyya! Evet arkadaşlar, bu bölümü ne yapalım? Şimdi bir 10 tekrar edelim. Buyurun.